Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda Sonic Boom oyunu oynuyoruz. Sen zaten bütün legendary'leri gösterdin. Daha niye devam ediyorsun ki diyeceğim ki. Bugün legendary'leri geçtim. Bütün hepsini göstereceğim. İlk önce Sonic'le başladık. Arkadaşlar Sonic burada. Kristal, Kristal Sonic burada. Piggy Sonic burada. Unicorn Sonic burada. Kırmızı Sonic burada. Ya daha devam ediyoruz. Neyse ıslanda gelin. Şuradan. Guasar. Legendarları da göstereceğim. Shadow burada. Black Hole burada. Arkadaşlar bulamayanlar için gösteriyorum. Ya da yerini hatırlayıp ama unutup için göstereceğim. Hop. Bir tane daha. Hadi. Hadi. Burada. Islandı, geri gelin. Gir. Ha. Ben şunu biraz şuralara alayım. Tamam. Buradan şurada sayıyan var. Buraya gelin. Sonraki alıp iki kez buradan atayım. Öbürü burada. Arkadaşlar. Teleporta iki gelelim. Burada mon var. Önceki legendary'leri bayağı kişi izlemiş. Bari hepsini göstereyim dedim. Buradan böyle atlayamadım ya.
Arkadaşlar, şimdi Slender Sonic, Sun Sonic, Flaming Sonic, Hacker Sonic ve Spider Sonic'i göstereceğim. Slender burada. Karşısına atlayın. Şuraya çıkın. Flaming de burada. Sun burada. Spider burada. Hacker burada. Arkadaşlar şimdi hırsız ve polisi göstereceğim. Şuraya bir şey yazayım. D O Ya Selam deyin. Hoca selam deyin. Oha lan, sansür çıkmadı. Burada hırsız var. Burada polis. Siz gördünüz inşallah. Hemen videosunu izleyeyim. Burada polis var. Şurada Huggy Sonic var. Huggy. Huggy Sonic yok. Bunu görünmez yapmışlar. Neyse o da burada. Marker Sonic'i bulalım. Marker Sonic de şuralarda. Şöyle Sonic'in altlarında. Burada burada. Burada. Şimdi Click Sonic. Click Sonic şurada.
Her adada bir tane Sonic var ya. Bu da burada. Arkadaşlar hepsini hepsini gösteriyorum. Emek var yani, iki abone yeter bunun için. Ya da bir abone için. Yani isteyen atsın, istemeyen atmasın. Ama atarsan çok mutlu olurum. Atmazsan da üzülürüm ya. Şimdi da devil nerede? Devil. Oyun bug'lı. Bulut yok. Hı? Burada orada bulut var, doğru yok. Ah, devil de burada. Bulut olmadığından gördüm. Devil de burada. Hadi. Abone olun. Abone olun. Adı Halim Efe Sarıhan. Halim Halim Efe Sarıhan Han Sarıhan. Arkadaşlar şimdi Popcat Sonic alacağız. Kaç tane kaldı onlara bakayım. Dur şimdi kaç tanesini gösterdik? Şunu gösterdik, şunu gösterdik, şunu gösterdik, bunu gösterdik, bunu gösterdik. Bunu gösterdik, bunu gösterdik. Şunu zaten önceki videodan biliyorsun, bunu gösterdik. Bunu gösterdik, bunu gösterdik. Bunu gösterdik, bunu gösterdik. Şunu gösterdik, şunu gösterdik, gösterdik. Transferimizi şu Tusifan'ı göstereyim. Sonra Iron ve Süper. İlk önce Transparent ve Tusifan.
Az kalmış ya, çoğunu göstermişim. Sifon burada. Transparent burada. Bu zaten görünmez. Bakın şurada bir şey var. Builder Sonic de şurada hemen. Şimdi neyle neyi gösterecektim? Angle'ı göstereyim. Süper'i göstereyim. Sana gösterdik. Tam rayları da gösterdik. Iron Spider sonra da. Bir nefes alıp bırakıyorum. Sese bakın. Ha, galiba bir banyo yapıyor. Abim de olabilir. Gördüğün gibi az önce nefes almadım. Hala ses geliyor. Arkadaşlar, ben hemen şu üste çıkıp geleyim. Tamam mı? Arkadaşlar geldim. Bu üste çıkıp şuraya çıkmanız lazım. Tabi ben de e, Süper Sonic'i almanın gerek değil. Ben gene çıkıp geleyim. Arkadaşlar çıktım ve bunun içine çıktığımda Angel burada. Arkadaşlar ben bu parkuru yapmayayım. Buradan çıkıp şuraya çıkıyorsunuz. Üstümde yer var. Şu karşıya atlıyorsun. Bakın baktım. Yerin üstüne atlıyorsun. Şimdi hangisini göstereyim? Iron Spider.
Ve Bobcat ve Thug Alien. Dört tane kalmış. Midleye geliyorsunuz. Bobcat için. Şurada parkur var, şurada kapı var. Ben sadece söyleyeceğim, siz yaparsınız. Şurada tam karşımda görüyorsunuz. Oraya atlayacaksınız. Şimdi Thug Life için buraya çıkacaksınız. Buradan şuraya atlayacaksın. Thug Life burada. Öbür Iron Spider için ee, Süper Sonic'le böyle hızlıyla yapabilirsin. Iron Spider burada. Şuradan gelip buradan böyle. Şurada zincir var. Hemen şuraya çıkmam. Island'a gelin. Island. Island'da şuraya atlayın. Burada. Arkadaşlar videomun bitirişi için Midle'ye geleceğim. Normal karakterine bitireceğim. Bugünlük videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Daha bitirmedim, neyse görüşürüz. La durdurdum mu? Neyse görüşürüz.